Gelin sağlıklı beslenme konusunu baştan ele alalım. Stresli diyetler yerine keyifli bir yaşam tarzı olarak. Çünkü asıl olay size gerçekten enerji veren, sürdürülebilir alışkanlıklar kazanmak, değil mi? Peki, bunu nasıl başaracağız? İşte size diyetsiz, stressiz beslenmenin altı temel prensibi. İlk prensibimiz geliyor. Porsiyon kontrolü. Yani olay sadece ne yediğiniz değil, ne kadar yediğiniz. Çünkü en sağlıklı yiyecek bile porsiyonu kaçırırsanız fazla kaloriye dönüşebilir. Peki bunu nasıl kolaylaştırırız? İşte size porsiyonları kontrol altına almanın üç basit yolu. Geldik ikinci prensibe. Burada odak noktamız olabildiğince işlenmemiş doğal gıdalar. Market alışverişinde işinize yarayacak basit bir kural. İçindeciler listesi olmayan şeyleri sepetinize atın. Üçüncü prensip, doğru yağları seçmek. Hani o bütün yağlar kötüdür efsanesi var ya, işte o doğru değil. Zeytinyağı, avokado, ceviz, somun, bunlar sofranızda olması gereken harika dostlar. Dördüncü prensip ise oldukça sinsi bir konu, gizli şekerler. Neredeyse her yerdeler. Ketçap, salata sosları, hatta masum görünen krakerler bile şaşırtıcı derecede şeker içerebiliyor. Çözümü basit aslında. Etiketleri okuyun ve tatlı ihtiyacınızı taze meyvelerden karşılayın. Gelelim beşinci maddeye. Burada ne yediğimizden çok nasıl yediğimize odaklanacağız. Biliyor muydunuz? Beyninizin mideden doydum sinyalini alması tam yirmi dakika sürüyor. Yani çok hızlı yerseniz beyniniz daha dur demeden siz çoktan aşırıya kaçmış oluyorsunuz. Ve son, belki de en önemli prensip, vücudunuzun sesine kulak verin. Fiziksel açlık yavaşça gelir, midenizde hissedersiniz. Ama duygusal açlık aniden ve genellikle zihninizde belirir. Bir şey yemeden önce sorun kendinize. Gerçekten aç mıyım yoksa canım mı sıkkın? Sonuç olarak mükemmel bir diyet arayışını bırakın. Önemli olan size iyi gelen bir yol bulmak. Unutmayın, attığınız küçük ve olumlu adımlar zamanla birleşip büyük farklar yaratacak. Peki sizin bugün kendiniz için atacağınız o ilk küçük adım ne olacak?